Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün yenilenmiş fırını deneyeceğiz. Destemize bunu entegre etmeye çalışacağız. Bence en iyi cadı yerine entegre edilir. O yüzden cadı yerine koyalım bakalım. Bu deste iş yapacak mı? Hem iksirimiz de düştü. Hadi ilk rakibimizi bulalım. Evet arkadaşlar, ilk rakibimizi bulduk. Afacan geldi. Türk bir arkadaş geldi. O yüzden bol şans diyorum. Şöyle bakalım, fırını atarak başlayalım. Cadı olsaydı bu <laughs> şey cehennem ejderhasını çok rahat savunuyor. Bakalım fırın savunabilecek mi? Ya yine savunur da bence şey kadar savunamaz ya. Şöyle altın şövalyesini prensle karşılayalım ama oraya sekmeseydi iyiydi. Biraz da erken atsaydık sekmezdi büyük ihtimalle. Adamda da prens varmış. Şöyle şövalyeyi atalım. Koruyalım fırını. Devi de atalım. Fırına iyi yatırım yaptık ha. <laughs> İyi koruduk fırını. Yalnız bir cadı etkisi yaratmıyor gibi geldi bana ya. Şöyle koç başını bırakalım kuleye vurmadan. Buna bir alev topu atılır. Yalnız alev topunu biraz geç attığımız için adam kuleye biraz vurmuş oldu. Neyse biz de barbarlarla vurduk. Adam da fazla iksir harcadı çünkü orada biz de fazla iksir harcadık. Şöyle Tesla'mızı bırakalım. Altın şövalye kuleye atlamasın, hem de Tesla'mızın evrimi gelsin yavaştan. Şimdi iskelet ordusu olması sıkıntı adamdı. Şimdi iskelet ordusu normalde cadı rahat kesiyor ama fırın o kadar rahat kesemiyor gibi. Tam bilemedim ama. Şöyle prensimizi atalım. Prense prense cevap verelim. Bizimki de şarjlanır mı? Güzel, bizimki de şarjlandı. Bu sayede kestik kuleye ulaşmadan. Gidiyor da onun vurdurtturmaz büyük ihtimalle, bir şey atar aynen. Adamda hem iskeletler var hem de iskelet ordusu var bu arada. Şöyle arkadan fırını bırakalım. Bunu büyücü şövalyeyle savunacağım. Yani alev topu geldi. Buraya bir şey harcamayacağım. O fırın keser artık onları ya. Ekstradan iksir harcamayalım ki burada bir dev koçbaşı hata yapabilelim. Şimdi adamın da iskelet ordusu var. Ona belki şey harcayabiliriz. Şöyle bir alev topu. Alev topunu biraz erken atabilirdim. Normalde şey için attım. Cehennem ejderhası için attım da. Biraz geç kaldık atmakta. Mesela burada savunmayı fişekçiyle yaptık. Güzel, prens de yetişemedi fişekçiye. Şöyle önden şövalyeyle destekleyelim fişekçimizi. Ana kuleyi açtırdı tabii adam. Orada rahat bir şekilde. Ya İskelet ordusu beni çok bozuyor ya. Şöyle devi bırakacağım bu arada. Devi savunma için kullanabiliriz, sıkıntı değil. Daha fazla hasar yemeyelim şeylerinden. Şöyle koçbaşı. Kuleye vurmasın. Altın şövalyeyi keserler mi onlar? Bilmiyorum. Şöyle evrimli Tesla'yı atalım.
Aa, evrimli büyücünün kalkanını kıramıyormuş yalnız evrimli Tesla, bu kötü. Ya kuleye vurdurtturmadık da bir şekilde ama adam şu an çok avantajlı bize göre. Şöyle koçbaşını savunmada kullanacağım. Barbarlar çıksın biraz iş yapsın diye de. Yok, çok fena geliyor adam. Şöyle bir alev topu atsak, oyalasak. Şöyle bir şövalye en azından büyücü için. Yok, büyücü de kulede. Maalesef kaybettik. Evet, bir yeni rakibimizi bulduk. Bakalım buna karşı ne yapacağız? Ya bence geçen el cadı olsa kazanırdık ya. Cadı fırından iyiymiş gibi. Şöyle basalım fırını. Adam bekliyor. Goblin makinesi tersten oynadı adam. Şöyle gönderelim bakalım prensi. Goblin makinesini de fişekçiyle savunabilir miyiz acaba? Roketini falan dojlar belki. Dojlar mı? Yok. Bizim fişekçi nereye dojlayacak onu? Karşının fişekçisi olsa zıplar eder bir şekilde kurtulur. Bizimki kurtulamadı. O adamda Pekka var bu arada. Yine cadımız <laughs> olsa çok iyi olurdu ya. Şuraya cadı bıraktığımızı düşünsenize fırın yerine. İskeletler çıkarıp tak tak keserdi. Öfkesini attı böyle, Tesla'mıza direkt ulaştırmayalım. Şövalyemizi basalım. Beğenemedim gibi ya ben bu yeni kartı. Ben bilemedim. Şey daha iyi gibiydi sanki. Cadı. Olmadı videonun sonunda cadıya tekrar döneriz ve daha iyi olduğunu gösteririz. En azından bizim destemiz için yani. Tabii iksir daha fazla ama o fazlalığını bence hak ediyor. Tesla'sı da varmış adamın, kule kartı da varmış. Kule kartını elinden çıkarmışken ve iksiri de az bence. Şu an bir koçbaşı deneyebiliriz. Adamın destesi ağır çünkü yani büyük kartlar var. Şöyle fırını çıkardım. Fırın avcıyı keser. En azından avcıya karşı iyi olabilir bak. Bu alev toplarına vurmaya ulaşıyor ya avcı. Şimdi devle desteklemek çok saçma olacak. O yüzden bir şövalye atacağım. Çünkü Pekka ile karşılık vereceği için devimiz hiçbir işe yaramayacak. Şimdi şöyle devi atalım. Pekka'nın peşinden götürsün. Yalnız şurada koruma ölmedi ya, o çok gıcık oldu ya. Normalde burada iyi savunma yapmış olacaktık ama bir türlü ölmedi. Şöyle Tesla'mızı kuralım buraya. Fırını da bırakalım.
Ardından bir fişekçi. Yine devi takip etmesini isteyeceğim Pekka'dan. Hadi bakalım dönecek mi? Güzel döndü. O onunla uğraşır. Yalnız şu fişekçinin hareketler beni kopartıyor. Şu goblinlere 10 saat vurmadı yine bakın. Korumalar yaklaşınca bir Tesla. Arkaya bir fırın. Adam hasar farkını kapattı. Bayağı öndeydik hasarda. Neyse. Fişekçimiz iş yapmaya devam ediyor. Şöyle bir fişekçi daha atalım. Sonra bir dev yine. Bunları savunmak için. Koçbaşı direkt kuleye gidebilir. Şöyle atalım. Korumalar gerçi engelleyecek büyük ihtimalle onu ama. Şöyle şövalye öne. Fişekçinin biri bu arada terse gitti. Aa şey kuleye ulaştı bu arada. Güzel. Şöyle avcıyla birlikte bir alev topu atalım oraya. Bir fişekçi daha atalım. Fişekçimiz çok öne gitti. Birazdan ölebilir. Fişekçiler bayağı iş yaptı. Adam fişekçiye bir şey yapamadı yani. Çok iyi maçtı. Bir yeni rakibi bulduk. Yine şöyle arkadan fırınla başlayabiliriz. Yani bence fırının... Bu arada bu adam iksir golemi oynamıyordur umarım. İksir golemi fırına karşı ne yapar bilmiyorum. Hiç test etmedik. Şöyle gel prense vur sen oduncu. Prensimiz de direkt yok oldu orada yani. Şu önüne dev bırakalım bakalım. Fırın iş yapar belki. Ya hala bana cadı daha iyiymiş gibi geliyor ya. Yoksa bizim bu cadıya alıştığımız için mi bilmiyorum ama. Bu arada fişekçi şu an nerf yedi mi bilmiyorum. Yemiş galiba. Çok az sekiyor. Eskiden 1,5 kare sekiyordu. Şimdi bir kare sekmeye düşürmüşler onu. Ama yine de fişekçi iş yapar bence ya. Evrim açma hakkım gelecek şeyde. Yeni Battle Pass geldi ya, onda bir tane şey verecek. Evrim parçası. Onunla şey açabilirim. Bir tane evrim açacağım, hakkım olacak ama ne açsam acaba? Fişekçi evrimi mi açsam, şövalye evrimi mi, Valkyrie evrimi mi? Bunu da yorumlarda önerilerinizi beklerim. Sizce hangi evrim en güçlü evrim? Ya Mega Şövalye bence güçlü bir evrim de Mega Şövalye için bir deste mi yapsam baştan bilemedim. Oduncu yine prense keserim. Oduncunun hasarı çok fazla. Kuleye yaklaşmasın hiçbir şekilde. Adam bu arada ya golem oynuyor ya da iksir golemi oynuyor. Hala kartını çıkarmadı. Biz o arada bir kule aldık. Şöyle fişekçiyle savunalım Mega Minyon'u.
Da fişekçi fedası hiç yapmayalım. Şöyle şövalyeyi atalım. Evet, golem oynuyormuş. Şöyle iksirini harcamışken tersten koçbaşıyla girelim. Koçbaşına hiçbir şey atmazsa bu arada o kuleyi bayağı vurur. Şöyle fırın. Golemi de bir şekilde savunmamız lazım sonuçta. Şöyle prens oduncuya. Oduncuya hiç fırsat vermemek lazım. Şöyle Tesla'mızla çekelim son anda şeyi. Şövalyeyle de şeyi kesebilirsem burada gece cadısını. Güzel olur. Güzel. Gece cadısını kestik en azından. Şöyle bir fişekçi. O yarasalar yalnız kuleye vurmasın. Gerçi öldü ben atana kadar ya. Şöyle gece cadısını yine çekelim. Gece cadısı çok sıkıntı, beni korkutuyor ya. Burada iyi bari savunma yaptık. Şöyle Tesla'yı attığımız gibi bu oyun bizde. Güzel. Ve şöyle Royal Pass'ten bir dev sandık açalım. Bakalım ne çıkacak. Aa, güzel, koçbaşı kullanmaya başladık. İyi olur, olabilir. Dev kartopu. Yani dev iskeleti tercih edeceğimi düşünmüyorum. Dart Goblin geldi 51 tane. Yani pek iyi değil gibi. Evet, bir yeni rakibimizi de bulduk. Bu sefer fırınla başlamadık. Hep fırınla başlayıp arkadan fırına atıyorduk. Bu sefer de arkadan şöyle şövalye atalım. Adamda mesela mega şövalye varsa şövalyeyle başladığım için üzülürüm ama adamda domuzcuk destesi oynuyormuş. Tamam. Ya bu deste de çok sıkıntı aslında. Bayağı vurabiliyor da fırın bakalım bu desteye karşı nasıl olacak. Şövalye bu arada kahramana bak sen. Soldan sağa döndü de yalnız şu uçan makine kuleye fazla vurdu. Şöyle koçbaşını atalım. Bir atakta biz geliştirelim. Adam 3 iksir harcadı oklar için. Evet, Goblin şeyi varmış. Kulübesi. Bu da sıkıntı kart ya. Yani buraya daha fazla iksir harcamaya gerek yok şu an. Fırın yalnız kuleye fena vurmadı hiç. Kuleye gayet iyi vurdu bence. Cadı bu kadar vurur muydu bilmiyorum. Şimdi yine şöyle şövalyeyi bırakalım. Tesla'mız dönsün domuzcukları atacağı için. O muhafız oynuyor adam. Şöyle muhafızları alev topuyla birlikte bir hasar vurabiliriz. Kalkanını alabiliriz en azından. Sol tarafı bence havai fişekçi tek başına savunur. Yani eskiden savunuyordu en azından. Eski havai fişekçi çok rahat savunuyordu. Şimdi az sektiği için biraz zor savunabilir mi? Yo, yine de güzel savundu gayet. O fırını da keseceğiz orada, çok iyi. Şöyle koçbaşına bırakalım. Yine Goblin kulübesi atacak buna. Yo, bu sefer şeyleri attı. Şok birliğini attı. Tam Goblin kulübesini de çıkardı. Goblin kulübesini çıkarmışken bir dev hata yapabiliriz aslında da.
Goblin sen buraya gel, sen kuleye çok vuruyorsun. Barbar'dan hasar yemeyi yedik, iyiydi. Adamın direkt domuzcukları olduğu için sıkıntı olabilir bize ilerleyen zamanlarda ama. Şimdi o altın şövalyenin özelliğini basacak. Ve şövalyeyle karşılık verelim ona. Şöyle Tesla. Toplanmışken alev topu. Ya bu domuzcuklar şeyi de direkt eritiyor ya. Tesla'yı da direkt eritiyor. Yani alev topu uzun olması güzel bu adama karşı. Şöyle arkadan fırını bırakayım. O sol tarafı sadece fişekçiyle savunabiliriz yine. Sağ tarafa şöyle bir dev. Onlar devli yalnız yine şok birlikleri kuleye geldi, vurmaya başladı. Şöyle Tesla'yı bırakabiliriz. Uçan makineyi savunmak için. Aslında prens atağı yapabiliriz artık yavaştan. Şey de yıkılacak. Koçbaşını da basalım. Bu sefer fişekçiyi sağdan bastım burayı desteklesin diye. Güzel şeyler kulede. Bir fırın daha basalım. İki fırın yaptık. Fırın az bir şey vurursan kuleye var ya çok iyi. Dev de salalım bir tane. Dev arkası prens yapalım. Şok birliklerin aslında alev topu atılabilir de. Orada bu arada adamın şok birlikleri bayağı iş yapacak. Kuleye az bir şey daha vursaydım eğer, yalnız ben niye bu kadar bekledim ki? Neyse şöyle toplu bir alev topu. Biraz kötü oynadım galiba. Desteğe alışmaya çalışıyorum neyi ne zaman atsam diye de. Şu şövalye özelliğini basmasın altın şövalyenin. Basarsa sıkıntı çünkü. Bu maçta yine çok iş yaptı fişekçi. Alırsak bence yani fişekçi sayesinde. Yani sol tarafta muhafızlar ne kadar vurur bilmiyorum. Bence o kadar vuramazlar. Sol tarafa iksir harcamaya gerek yok gibi. En azından sahaya indirdiği kadar canını indiremez. Şöyle bir Tesla. Şöyle bir alev topu. Şöyle bir fişekçi. Şöyle bir şövalye. Şu uçan makinesine bir şey yapamamak çok üzücü. Çok pis yerde kalıyor yani. Şöyle bir dev basalım, özelliğini basmasın. Adam gerçi özellik basmayı tercih etmiyor. Şöyle Tesla. Evrimli olduğu için güzel olacak burada. Yalnız adam geliyor, fena geliyor. Koçbaşını savunma için harcadım. Alev topu. Yok ya, burayı savunamadık. Domuzcuğun bir tanesi kaldı, kuleye vuruyor.
Evet, artık videonun son rakibini bulduk. L2002. Oo, köprüden şeyle başladı adam. Şöyle bir alev topuyla karşılık verelim. Yani bence fena savunmadık. <laughs> Yine çok hasar yedik gerçi de. Cadı işte abi. Cadı büyüktür fırın bence. Bunda da iskelet ordusu varmış. Bu bayağı iskeletlerle bol bir deste oynuyor. Büyük ihtimal iskelet kral da vardır bunda. O nasıl bir klondu ya? Klondu değil mi o? Adamın savunacak kartı yok. Büyük ihtimalle çok kötü klon attı. Yalnız bu adam klon oynuyor ya. İskeletleri bir anda çoğaltacak. Bizim alev topunu hiçbir türlü elimizden çıkarmamamız lazım o iskelet kombosuna karşı. Peki fırın cadıya karşı nasıl olur? Çünkü sürekli alev topu atlayacak ya iskeletlere. Belki cadıya karşı güçlü olabilir. Yani cadıdan iyi olmasa bile cadıya karşı iyi olabilir. Şöyle devi bırakalım. Kıvılcımı da hiç sevmem ya. Şöyle fişekçi. Şöyle bir prens. Kuleye yaklaştırmayalım bu elemanı. Kıvılcım ona tek atıyor mu? Atıyor. Şöyle bir testa kuralım. Kıvılcım testaya gelsin diyeceğim de. Ulan yaptığı harekete bak. Bu adam bu arada bizi kandırmaya çalışacak. <laughs> Kıvılcıma bir anda klon basacak. Büyük ihtimal iki tane vurma şansı falan olabilir. Çok dikkat etmemiz lazım. Yani şu an güzel öndeyiz ama bu hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bak, bastığı klonu görüyor musun? Yani burayı savunamam. Elimde alev topu yokken maalesef kaybettik orayı. Şimdi sağdan atak yapacak. Bizim şu şeyi hiçbir türlü çıkarmamamız lazım elimizden ya. Alev topunu gerçekten. Orada alev topumuz olsa farklı şeyler olabilirdi. Ama şimdi kıvılcıma da alev topu atmam lazım mesela ya. Yani nasıl yapacağım bilmiyorum. Şöyle devle az bir şey tanklayalım orayı. Geliyor yine iskeletler. Ya iskeletler böyle gelince kafam karışıyor. Prense vurma. İyi bari prense vurmadı. Bak bak attığı klona bak. Çok değişik bir deste oynuyor. Bak mesela burada cadı olsa şu an o şeyi öldürmüştük.
Yok abi bu ne ya? Adamın cadı klonu yaşıyor hala. Şöyle bir alev topu mecbur atacağım. Biriktiriyor yani iskeletleri. İşte şimdi burada ne yapacağız? Yok abi cadı. Gerçekten cadı olsa bak bunu da alırdım ya. Böyle saçma sapan destelere fırın yüzünden kaybettik bence. Son bir maçta cadıyla oynamak istiyorum ben. Evet, fırın yerine cadıyı koydum. Şöyle cadımızı salsak mı arkadan, neyse bekleyelim diyecektim de o adam hızlı bir hata geliyor. Yetiştiremedik bu arada devi. Tuncu ona <laughs> dönsün diye attım ama yetişmedi. Neyse en azından buz büyücüsü de gelip kuleye vurmadı. Güzel, adam bence kötü harcadı bu arada kasırgasını. Şu an kasırgasını kötü harcadı diye bir atak yapabiliriz. Dondurma attı. Değişik değişik savunma şeyleri deniyor. Orada bir tane iskelete baksanıza, kahraman be. Kuleye tak tak vurdu. Güzel, aldık bu kuleyi. Da buradan devam bile ederiz ya. Ben bunu salmam böyle burada kolay kolay. Fişekçi yalnız güme gitti. Neyse en azından cadı hayatta kaldı fişekçi sayesinde diyelim. Fişekçi de orada bir kahramanlık yapmış oldu. Şöyle de prens kulede mi? Prens de kulede, çok iyi. Şöyle alev topu atabilir miyim acaba şeyle birlikte? Aa, atamadık. Kaçırdık. Kötü oldu bu. 4x zarardayız şu anda. Buz büyücüsüne hiç ellemesem kuleye vursam mı diyecektim de. Vursun az bir şey. Cadıyla savunuruz Pekka'yı büyük ihtimalle. Ya şurada fırın olsa ne yapacaktık acaba? Baksana aslanım cadı iskeletleri tak tak çıkarıyor. Çıkar bir tane daha. Süper abi. Harbi cadıdır ya bu buranın olayı. Koçbaşını cadının önünden bassam acaba kuleye kadar gider mi? Ya da dev mi basalım? Adam az önce devi savunmak için kasırga, dondurma ne varsa attı ve savunamamıştı. Yine bir dondurma geldi. Bir de kasırga atar bu. Çarpması da varmış bu arada. 3 tane büyüyle oynuyor adam. Yani kaybedersin 3 tane büyüyle. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Yani bence fırın biraz bizim destemize uymadı açıkçası. Cadı 10 numara kart yani. Bir iksir için değmez hayatta fırın oynamaya. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.